Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat önce sonuçlarını açıkladığımız Ecogreen halka arzında borsada işlem tarihi de belli oldu. Bir taraftan endeksimizi de takip ediyoruz. Her ne kadar her kötü haber fiyatlanıp iyi haberler pek de fiyatlanmasa da endeksimizde nötre yakın bir seyir devam ederken Ecogreen Enerji Holding halka arzında sonuçlar açıklanmıştı. Kişi başı doksan iki lot dokuz yüz elli altı T L'lik bir dağıtım gerçekleşmiş. dört yüz yetmiş sekiz bin kişi katılım sağlamıştı. Gayet de güzel. Hani bizim daha önce sizlerle paylaştığımız şu Dof Robotik katılımını geçeceğiz. beş yüz bine yaklaşacağız. Tahminimiz tuttu arkadaşlar. Gayet de iyi oldu. Şimdi Gedik Yatırım Konsorsiyum liderliğinde yapılan halka arz talep toplamalarından sonra Ecogreen, ecogr kısa kodu ile on birinci ayın üçü yani gelecek hafta pazartesi günü borsada işleme başlayacağı da Gedik Yatırım'ın sosyal medya hesabından paylaşıldı arkadaşlar. Güzel bir dağıtım oldu. Bakın sekiz nokta dokuz kat talep gelmiş. Talepler artmış. Dof Robotik'ten sonra beklediğimiz talepler aslında bunlar. Ama umuyoruz tabii ki S P K'dan da yeni halka arz onayları gelsin. bir nokta on dört milyar T L'lik bir halka arz. Halka açıklık oranı yüzde yirmi nokta otuz yedi. Elde edilen fonun yüzde yetmişi yatırım finansmanında kullanılacak. Ama göreceğiz bakalım. Umarız terste kalmayız. Daha önce de paylaştığımız gibi beş yüz bin kişilik bir katılım bekliyorduk. Ortalama seksen sekiz lot dokuz yüz on beş T L. Bize de dört yüz yetmiş sekiz bin katılım oldu. doksan iki lot kişi başı dokuz yüz elli altı T L'lik bir dağıtım gerçekleşti. Tekrar edelim. on birinci ayın üçü gelecek hafta pazartesi günü ecogr kısa kodu ile Borsa İstanbul'da Ecogreen Enerji halka arzı işleme başlayacak. Bol tavanı olsun arkadaşlar. Ne diyelim, bol tavanlı günler bizi beklesin. Biz de buradan gün içindeki diğer rakamları, tavandaki emirleri, el değiştirme oranlarını paylaşmaya devam edelim. Umuyoruz tabii ki. Görüşürüz tekrar.